Yeni bir test sürüşü videosundan merhaba. Bugünkü konuğumuz Fiat Egea ürün gamının sedan ve hatchback'ten sonra yine Türkiye'de üretilen S W yani Station Wagon karoseri. Şöyle yandan gördüğümüzde aracı zaten kendisini belli ediyor. dört bin beş yüz yetmiş bir milimetre uzunluğa sahip, ailenin diğer üyelerinden farklı olarak. Genişlik bin yedi yüz doksan iki, yükseklik ise bin beş yüz on dört milimetre. Hemen arka tarafa geçtim çünkü ön taraf, e, diğer modellerle benzer, sedan ve hatchback'le. Arka tarafta sportif stop lambaları dikkat çekiyor. Hayli güzel tasarlanmış. Otomobilin dingil mesafesi ise iki bin altı yüz otuz sekiz milimetre. Yukarıdaki tavan rayları sportif bir hava katıyor. on yedi inçlik jantlar da bu sportifliği destekleyen özellikler arasında. Evet, station otomobillerin en önemli noktalarından biri bagaj hacmi bildiğiniz gibi. Egea Station Wagon'un bagajı buradan açılıyor. Eğer tamir kiti varsa beş yüz elli litre, stepne varsa beş yüz otuz litrelik bir hacim söz konusu. Ayrıca arka koltuklar öne katlandığında bin üç yüz elli litreye yükseliyor bagaj hacmi. Bizim test aracımızda şöyle bir ekstra gizli bölme de var. Son derece fonksiyonel. Bagaj şuradaki ve şuradaki tutamaklar kullanılarak kolayca kapatılabiliyor. Sesini duymakta olduğunuz motor Fiat'ın bilinen bir altı Multijet iki motoru. İkinci nesil Multijet. Bu motor yüz yirmi beygir güç üretiyor üç bin yedi yüz elli devir dakikada ve bin yedi yüz elli devir dakikada üç yüz yirmi Newton metre maksimum torku var. Biraz gürültülü çalışıyor. Standart donanımda start stopu var. E, altı ileri D C T yani çift kavramalı otomatik şanzımanla kumanda ediliyor bizim test aracımızda. E, performans verileri ise iki yüz kilometre saat maksimum hızı, on nokta dört saniye sıfırdan yüz kilometre saat'e hızlanması diye bahsedebiliriz. Dilerseniz şimdi Egea Station Wagon'un iç mekanını inceleyelim. Önce sürücü kapısını açıyorum ve kapı içine bakıyorum. Kapı içinde dört camın elektrikli olduğu, çocuk kilidi olduğu ve aynaların da elektrikli olduğu gözüküyor. Burada derince bir göz var. Son derece kullanışlı. Şöyle bir iç mekanı göstereyim size önce. Sonrasında şuradaki butonlardan başlayayım. Sis farlarının butonları, E S P off butonu, lastik basıncı butonu ve, e, ön farların yükseklik ayarı burada. Ayrıca burada kapatılıp açılabilen bir havalandırma kanalı mevcut. Şu da, e, yan camların buğulanmasını önleyen sistem. Şimdi aracın içine bineyim.
Motor çalışıyor. Kapıyı kapattım. E, camlarla ilgili şunu söylemem lazım. E, ön camların açma kapama butonları biraz ileride kalıyor. Normalde kolum benim şöyle. Hani bastığımda arka camlara kumanda ediyorum. Ön camlara kumanda etmek için kolunuzu biraz uzatmanız gerekiyor. Ayrıca sadece sürücü tarafındaki e, butonun tam otomatik olduğunu söyleyeyim. Tamamen indiriyor ve kaldırıyor camı. E, yol, ön yolcu tarafındaki tek dokunuşla indiriyor. Yalnız tamamını kaldırmak için camın basılı tutmanız gerekiyor. E, arkadakiler komple sadece basılı tuttuğunuz kadar iniyor ve kalkıyor camlar. Bu açıklamayı yaptıktan sonra ana gösterge tablosuna geçiyorum. Solda bir analog hız devir, hız göstergesi. Sağda yine analog devir göstergesi var. Ee, şeyler dijital. Ee, benzin yakıt göstergesi, yakıt daha doğrusu ee, ve hararet göstergesi dijital tasarlanmış. Ortadaki dijital bölüme de şuradaki kumandalarla kontrol edebiliyorsunuz oradaki bölümü. Son derece kolay okunuyor. Ee, renklendirmesi de iyi. Beyaz e, büyük karakterler kolay okunuyor ve kolay anlaşılıyor. Şuraya geçtiğimizde UConnect adlı e, sistemin yedi inçlik ekranını görüyoruz. Bu Lounge Plus'ta standart olarak sunuluyor. Şu an radyo ayarlarındayım. Şöyle medya. Şu an tabii kullanılabilir medya cihazı yok dedi. Bir şey bağlamam lazımdı oraya. Navigasyon Lounge Plus'ta e, opsiyonel olarak satılan bir donanım. Uconnect'e bastığımızda çeşitli medya bağlantıları ve e, menünün tamamını görebiliyorsunuz. Aşağıdakilerin buraya yansıması geliyor. Telefona bastığınızda telefon bağlantısı şu an olmadığı için gözükmedi. Ayarlarda çeşitli ayarları yapabiliyorsunuz. Trip dediği ise yol bilgisayarı. Buradan yine UConnect ana menü ekranına dönebiliriz. Onun hemen aşağısında havalandırma kanalları var. Kapatılıp açılabiliyor. Onun hemen aşağısında bazı butonlar var. City butonu bastığınızda şurada da hemen gösterdiği gibi direksiyonu hafifleten bir sistem. Fiat modellerinden zaten bunu biliyorsunuzdur. Ee, park manevralarını rahatlatmak ve şehir içi manevraları rahatlatmak için e, direksiyonu hafifletiyor City butonu. Bu kapıların merkezi kilidi. Dörtlü flaşör, Start Stop'un on off tuşu ve daha az yakıt tüketmek için Eco tuşuna basıp seyredebilirsiniz. Hemen aşağısında açalım. Klima tek taraflı Dijital klima mevcut. Ee, ayarları çok kolay yapılıyor. Şu şekilde dereceyi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da fanın hızını ayarlayabiliyorsunuz. Ee, ön cam ve arka cam rezistansları da burada. Burada da modları ayarlayabiliyorsunuz. Ancak klima için şöyle bir, belki test aracımızdaki bir aksaklık, şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, çok fazla ısıtıyor. Yani air condition açıkken mesela yirmi ikiye normalde getirdiğinizde aracın içi maalesef hamam gibi oluyor. Ee, o yüzden ben fazla kullanamadım klimayı. Şurada hemen aşağıda on iki voltluk soket. Ee, bizim Lounge Plus'ta deri döşeme, deri paketinde opsiyonel olarak satın alınan, e, koltuk ısıtmaları. Şu şekilde ön koltuk ısıtmaları var. Auxiliary girişi ve U S B girişi. Burada da derince bir eşya gözü, o bayağı güzel. İstediğiniz her şeyi buraya koyabilirsiniz. Evet, altı ileri D C D, D C T şanzımanın vites kolu şu şekilde. Hemen buraya döndüğümüzde iki adet bardaklık var burada. Şu an burada bir su var. Bu bardaklıklar için de eleştirim. Mesela, e, kutu içecekler buraya konduğunda şu etraftaki yan taraflardaki çıkıntılar nedeniyle geri alırken bayağı zorlanıyorsunuz. Oraya böyle birebir oturuyor ve çok yapışıyor. Geri alırken içindeki sıvıyı bile, e, dökebilirsiniz. Mekanik el freni. Hemen burada da derince bir içinde eşya gözü olan kol dayama, deri paketi olduğu için bizim döşemelerimiz deri. Hemen şuradan torpido gözüne uzanıyorum. Torpido bayağı büyük. İçi bayağı büyük ve kullanışlı. Ön yolcu kapı içi de kullanışlı. Ee, elektrikli cam butonu ve sürücü kapısının içinde olduğu gibi derince bir eşya gözü var. Şimdi isterseniz arka koltuk incelemesine geçelim. Evet, arka kapıyı açıyorum. Önce kapı içine bakalım. Camlar elektrikli. Şurada bir tutamak var. Hemen aşağısında bir eşya gözü. Şöyle bir göstereyim size. Deri döşemeye sahip bizim Lounge Plus'taki opsiyonel donanımımız sayesinde. Ee, koltuk arkalarında cepler var. Şurada herhangi bir şey yok. Havalandırma kanalı ya da bir on iki voltluk soket gibi bir şeye yer verilmemiş. Şaft tüneli çok fazla yüksek değil. Ama yine de o yükselti, e, biraz kısıtlama yaratıyor. Şuradaki kol dayama bardaklığa sahip. Kapattım. Ve diz mesafesini ölçmek için oturuyorum. Ön koltuk benim ayarlarıma sahip. Şurada dört beş parmaklık bir mesafe var. Son derece yeterli. Baş mesafesi ise açıkçası biraz kısıtlı. Ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Şu şekilde bel boşluğumu alıp tam direkt oturduğumda biraz kısıtlı bir baş mesafesi kaldı maalesef. Omuz mesafesinde ise yeterli bir yapı söz konusu.
Evet, şimdi ön e, kısma şöyle bir bakış atalım. Sonra malzeme kalitesinden bahsedeceğim. Malzeme kalitesi konusunda Egea Station Wagon Lounge Plus donanımlı aracımızda e, şöyle bir yapı söz konusu. Güzel bir desen var burada. Şu an görüyorsunuz. Sert plastik olmasına rağmen gayet hoş gözüküyor. Şu aşağısı ise deri döşeme. Bizim deri paketinde sunulan bir donanım olarak karşımıza çıkıyor. Şu taraf yumuşak ve yine o dokuya sahip güzel bir malzemeyle kaplı. Buralara kadar devam ediyor. Alt taraflarsa tahmin edileceği üzere sert plastik. Ee, Türkiye'de üretilen bu otomobilin işçiliği konusunda test aracımızda herhangi bir sıkıntı yoktu. Şimdi isterseniz sürüşe geçebiliriz. Evet, otomobilin şimdi sürüşüne geçtim. Gerçi bugün günlerden çarşamba. Ben pazartesi gününden beri bu otomobili kullanıyorum. Ama çekimi şu ana kadar beklettim ki otomobili biraz hissedeyim, size daha güzel açıklamalar yapabileyim diye. Ee, ilk önce şununla başlayayım. En önemli kombinasyon zaten bu otomobilde bir altı dizel otomatik kombinasyonu. altı ileri çift kavramalı otomatik şanzımana sahip ve bir altı Multijet iki, ikinci nesil Multijet e, turbo dizel motoru var otomobilin. Bildiğiniz gibi yüz yirmi beygir güç üretiyor ve üç yüz yirmi Newton metre maksimum torku var. Bunlar iyi değerler. Her ne kadar artık bir altı dizel motorlarda yüz otuz altı beygirlere çıkılmış olsa da yüz yirmi iyi bir değer, üç yüz yirmi Newton metrede iyi bir değer. Şu an kırmızı yandı, durduk. Fren hissiyatı gayet güzel. Ee, şu an altı derecelik bir sıcaklıkta kullanıyorum ve yağmurlu bir havada kullanıyorum otomobili. Şu ekranın gayet rahat, e, okunduğunu ve güneşte dahi parlama yapmadığını belirtmem gerekiyor. Kullanımı kolay. E, bizde navigasyon olduğu için şu an navigasyon ekranı açık burada ama pazartesiden beri kullanıyorum dedim. Trip A'yı sıfırlamıştım yol bilgisayarında. Şu ana kadar iki yüz kırk dokuz kilometre olmuş. yedi buçuk saat kullanmışım otomobili. Ortalama hızımsa maalesef biraz düşük çünkü İstanbul şehir içinde kullandım. otuz iki kilometre bölü saat. Buna rağmen altı nokta sekiz litre bölü yüz kilometre yakıt tüketmişim. Araba, otomobilin, e, fabrika verisi ortalama yakıt tüketimi üç nokta dokuz. E, şehir içi beş buçuklar seviyesinde. Ben altı nokta sekiz ve bunu, e, kamera açılarını ayarlarken, e, rölantide çalıştığı için motor, e, klimalı çalıştığı için o, e, şeyleri de göze alırsanız, etkenleri de göze alırsanız altı nokta yediye düştü hatta şu an. E, gayet makul bu otomobil. E, dikkatli bir kullanımla İstanbul şehir içinde değil ama, e, ortalama bir kullanımda, e, beş buçuk litre falan, e, yakacaktır diye tahmin ediyorum.
E, şanzımandan bahsetmem gerekiyor. Şanzıman e, Fiat'ın yeni yeni modellerinde kullanmaya başladığı altı ileri çift kavramalı otomatik şanzıman. E, geçişleri hızlı. Direksiyonda e, herhangi bir kulakçık yok ama e, vites kolunu sola çektiğinizde, mesela şu an beşte gidiyorum. dörde aldım. üçe aldım, bastım. Tekrar dörde aldım. Gayet güzel, hızlı vites değişimleri yaşatabiliyorsunuz otomobile. Manuel kullanımda. beşe aldım. Evet, hızlı kullanılıyor. Ee, eğer drive'da, otomatikte kullanırsanız da e, vites değişimleri kararlı ve hızlı gerçekleşiyor. Yokuşta e, geri kaydırmıyor kesinlikle. E, iyi bir şanzıman. Yakıt tüketimini düşürme konusunda da etkisi olduğu söyleniyor. Bunun haricinde motor zaten bilinen bir motor. Canlı. E, otomobili kaldırıyor. E, gerek e, ilk hızlanmada gerek ara hızlanmalarda e, bir problem yaşamıyorsunuz. Görüş açılarından bahsetmem gerekirse görüş açıları son derece geniş. Arka cam da büyük. E, hem dış aynalar hem iç dikiz aynası da yeterli büyüklükte. E, oturma konumunuz da iyi. Bu sayede herhangi bir e, görüş kısıtlaması yaşamıyorsunuz. Ayrıca şurada bir size göstermek için birazdan şurada müsait bir yerde durayım, göstereyim. Ayrıca geri vitese taktığınızda da buraya geri görüş kamerası geliyor. Gayet güzel. Kerteriz çizgisiyle beraber e, problemsiz park edebiliyorsunuz otomobile. Gürültü konusu, izolasyon konusu tabii ki çok sessiz bir otomobil değil. E, sonuçta bir altı turbo dizel bir motor var. E, ilk çalıştırma sırasında ve biraz devirli kullanımda e, sonuçta gürültülü çalışan bir motor. Ancak izolasyonun kötü olduğunu da söyleyemem. E, rahatsız edici seviyede bir ses girmiyor iç mekana. Süspansiyon konusundaysa şunları söyleyebilirim. Türkiye'de ot-, üretilen bir otomobil olarak her ne kadar station wagon gövde, e, daha çok yurt dışına ihraç edilecek olsa da süspansiyon sistemi Türkiye'nin bozuk yolları için de uygun. Pazartesi gününden çarşamba gününe bugüne kadar, e, birçok bozuk yoldan geçtim. E, nizami olmayan kasisin üstünden geçmek zorunda kaldım. E, yağmurla, e, çukurlar arttı İstanbul'da şu günlerde. E, çukurlardan geçtim. Çok rahatsız edici bir darbe hissi vermiyor iç mekana. E, arka süspansiyon yarı bağımsız. Bu da, e, konforu ve, e, yol tutuşu dengeliyor diyebilirim.
Station Wagon gövdeli Egea, e, Türkiye'de e, bir altı dizel otomatik kombinasyonunda iki donanıma sahip. Bunlar Urban Plus ve Lounge Plus. Urban Plus'ın fiyatı seksen dört bin dokuz yüz lira. Lounge Plus ise seksen dokuz bin dokuz yüz lira fiyat etiketine sahip. E, bu arada iki tane opsiyonel paket var. Bunlardan bir tanesi deri paketi. Deri paketinde deri döşeme koltuklar ve ısıtmalı ön koltuklar yer alıyor. Diğer paket olan navigasyon paketinde ise adı üstünde bu Uconnect'in yedi inçlik ekranında navigasyon geliyor. Artı bir de yine bu ekranda çalışan Android Auto ve Apple CarPlay'e sahip oluyorsunuz. Metalik boya farkı yedi yüz elli lira. sekiz farklı gövde seçeneği, e, şu an bayilerde satışta. Evet, böylece bir test sürüşü videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki test videosuna kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.